Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Hadi gelin size de gösterelim. Değerli yağlar ne demek arkadaşlar? Diğer yağlardan farkı ne? Bunu anlatacağım ilk önce size. Tabii ki de bütün yağlar değerli. Tabii ki de bütün yağların farklı farklı yararları var bizi destekleyen. Ama bu yağların farkı çiçeğinin nadir bulunması ve yağının çok zor, meşakkatli çıkartılması aslında. Bu yağları değerli yapan şeylerden bir tanesi. Aynı zamanda da bu yağların farklı bir özelliği de çok çabuk sürede etkisini göstermesi. Bu yağları değerli yapan şeylerden bir tanesi. Ben sizin için seçtim bunları tabii ki de arasından. on tane yağ seçtik değerli. Bunları size göstereceğim. Birincisi vetiver yağı arkadaşlar. İkincisi galbanum yağı. Üçüncüsü neroli yağı. Dördüncüsü ölmez otu yağı, helichrysum. Sıla yağı, frankincense galiba. Sandal ağacı yağı. Mavi papatya yağı. Roman papatyası yağı. Melisa yağı ve star yağı biliyorsunuz ki gül yağı arkadaşlar. Bu yağların hepsine özel olarak video çekeceğiz. Faydalarını, nasıl kullanılması gerektiğini, cilde ne gibi yararlarının olduğunu tek bir video halinde size aktaracağız. Tabii bu yağların orijinalini bulmak da büyük olay biliyorsunuz ki. Piyasada çok fazla sahte yağ var. Bunları nasıl anlayabiliriz? Zaten bunu size daha önce anlatmıştım ama tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Bu yağların altında Latince isminin yaz, yazmış olmasına çok dikkat ediyoruz. Biliyorsunuz ki orijinalliğini belirten. Yine bunu kağıt testiyle halledebiliriz. Kağıdın üzerine bir damla damlattığımızda kağıttan o uçarsa ve lekesi hiç kalmazsa bu yağın da orijinal olduğunu gösterir. Aynı zamanda arkasındaki bölümde, içindekiler kısmında başka bir yağ, yağla seyreltilip seyreltilmediğini kontrol ederek de bu yağın orijinalliğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar saçma sapan yağlar çıkaran, satan, piyasaya süren firmalar var. Bunlardan birisi de Yasemin yağı arkadaşlar. Yasemin yağının kesinlikle yağı çıkmaz. Çok zor yöntemlerle absolütü çıkar arkadaşlar. Absolütü de böyle bir şey. Yani bir markada Yasemin yağını gördüğünüz zaman o firmaya güveniniz kesinlikle olmasın. O yüzden e, size bunu göstermek istedim. Bu da e, etkili bir yöntem. Bu arada bu da çok güzel kokuyor. İyi kokayım. <laughs> Böyle absolute olur arkadaşlar. Yasemin yağının yağı çıkmaz. Bunu da size söylemek istedim. Bu yağların birçoğunu arkadaşlar pahalı firmalarda, pahalı kozmetik ürünlerin içinde görebilirsiniz. İçindekiler kısmında. Yani hepsi çok etkili yağlar olduğu için kullanılıyor tabii ki de. Önümüzdeki haftalarda her hafta bir konuyu, bir yağı işleyeceğiz. Formülasyonlar hazırlayacağız birlikte. Ne işe yaradığını anlatacağız. Arasında merak ettiğiniz bir yağ var ise takipte kalmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere.